Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle MC Gaming kanalımızın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Tekrar Skywars oynayacağız. Geçen seferde Efe arkadaşımız çekmişti. Yani falan. Aziz Allah. Ezan okunuyor. Yanımda arkadaşım İbrahim var. Doktor Ek.
Merhaba arkadaşlar.
Tekrardan merhaba. Sana da merhaba İbo. Biz sonoyuncu serverında oynuyoruz. Sonoyuncu.com. Tabi sonoyuncu launcher olmadan girmiyor, ayrı mesele. Tamam başlayalım. Arkadaşlar sol alt köşede, pardon sağ alt köşede FPS'mi görebilirsiniz. Bilerek yaptım. Doktor Ek İbo
Efendim.
ismiyle espri yapmak istiyorum.
Yap.
Doktora ekilmez ama. Çok seslendim biliyorum. <laughs> Fark ettim. Oy bak. Biraz gevezeliği ne var? Gevezelik yaptığım bir şey değil. Kılıcın neyi bu?
Yok herhalde.
Ben elmas getirdim. Uy. Seviyorum abi bu haritayı ya. Kask.
Hasan korusana beni.
O yayın varmış. Çektim babam, çektim babam, çektim babam, çektim babam.
Geldim.
Al kanka. Bu da kask.
Sana da bot.
Benim ne?
Demir.
Ay, sağ ol.
Kar topu var mı?
Kartopu yok ki. Okla yay var.
Ha, oklayla sen idare edersin mi?
Kan şuraya gidelim.
Tamam. Senin yol daha yakın olur. Tam önünde.
Aa, kartopu var, kartopu var. Kartopu var.
Şöyle fırlatsa bir şey olmaz ki.
Olsun.
Bak geriye doğru gidiyor. Bilerek öyle yaptım. Doğru değil mi? Ne var lan? Ne var lan? Lak. Arkadaşlar Red Game Texture Pack'ini kullanıyorum. Evet.
Bir çekilsen oradan.
Ha, hepsini harcama. Ne yaptı? Ve arkadaşlar yazık neydi seviyorum.
8'lik daha var.
Evet.
Adam da Ender Pearl var.
Al işte. Mo. Mo. Arkadaşlar sadece Skywars çekmeyeceğiz tabii ki al ya. Arkadaşlar tabii ki sadece Skywars çekmeyeceğiz. Türlü şeyler çekeceğiz. Kanka deri pantolon.
Adam mı geliyor?
Yok, al şunları. Şu ikisini.
Dur. Zırh buldum.
Yok. Tabii ki de sadece Skywars çekmeyeceğiz.
Hadi hadi.
Türlü oyunlar çekeceğiz. Mesela
Rush.
Hunger Games, Rush, aynen. Duels, Arcade. Birçok şey çekeceğiz.
Aşağıda adam var herhalde.
Kanka gel elmasdır.
Bende var. Bana pantolon bulabilirsen.
Adam aşağıda değil.
Diğer adam nerede?
Aha şurada. Gördüm. Mr. Limon. Lak lak. Hadi kanka git.
Uçtu aşağıya.
Aa!
Öldü.
Evet. Şimdi tabii ki videoyu çeken arkadaşım olduğu için bana salmak lazım. Ama
Hayır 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 hayır, sakın bak. Sakın.
ne?
Allah.
Ya hayır, yapma yapma. Yapma bak, kendim puan alayım.
Bak.
Bu...
Geçen sefer zaten şey yaptım. Sürekli aynı şeyi yapıyoruz. Bıktım artık, dalmak istiyorum ben. Keşke smart olsaydı.
Yok abi, ben kendimi öldüreceğim. Ya yapma ya. Ya of ya.
Ölmedik.
Vurma.
Allah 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 Allah.
Ya vurma ya. Al, senin yüzünden öldüm işte. Beyler bakmayın siz bunun şeyine. Ama ben buna başka bölümlerde gösteririm.
Biraz zor.
Hem ben sana salıyorum.
Ne?
Hem de kendi ellerimle kendimi öldüremiyorum.
Abi salma, ben sal diye bir şey mi dedim? Salma abi.
Öyle olmaz oğlum.
Ben o yüzden...
Videoyu çeken şey yapacak.
Abi ya. Ah! İyi. Benim havada kaldı.
Ne sana kill geldi ne bana işte.
Boş ver abi ya, daha iyi.
Bana gelse değil.
Boş ver.
Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi geceler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.